Muğla Turizm Araştırma ve saygılarımı sunuyorum diyor. Teşekkür eder. Bu vesileyle
Muğla Büyükşehir Belediyesi faaliyete geçirdiği Muğla Turizm Araştırma ve Strateji Geliştirme Platformu'nun tanıtım toplantısını gerçekleştirdi. Turizmin başkenti Muğla'yı geleceğe emin adımlarla taşıyacak Muğla Turizm Araştırma ve Strateji Geliştirme Platformu tanıtım toplantısı Büyükşehir Belediyesi Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde gerçekleştirildi. Muğla turizminin geleceğini bütüncül olarak planlayacak toplantıya Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ev sahipliğinde. Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal, Muğla Turizm Araştırma ve Strateji Geliştirme Platformu Koordinatörü Cumhur Güven Taşbaşı, Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hüseyin Özcan Koray, TUREP Yönetim Kurulu Başkanı Abdülkadir Hakan Eğinlioğlu, TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hasan Eker, TÜROFED Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Bülent Uysal, TÜRYİT Başkanı Kaya Demirer, Turizmci Yücel Okutur ve Turizm Eski Bakanı Mehmet Bahattin Yücel ve çok sayıda vatandaş katıldı. Muğla Turizm Araştırma ve Strateji Geliştirme Platformu tanıtım toplantısı, Koordinatör Cumhur Güven Taşbaşı'nın turizm sunumuyla başladı. Sunumda platformun plan ve projelerine yer verildi. Platform, Muğla'yı Bodrum'dan Fethiye'ye, Marmaris'ten Datça'ya kadar her köşesiyle güçlü bir turizm markası yapmayı hedeflerken, Muğla'nın binlerce yıllık kültürel mirasını da turizmle misafirlere anlatmayı hedefliyor. Öte yandan platformun bir diğer hedefi, turizmin yerel ekonomiye katkısının yalnızca işletmelerle sınırlı kalmaması, aynı zamanda zanaatkarlar, üreticiler ve yerel halk için de bir geçim kaynağı oluşturması. Bu nedenle tarım turizmi, gastronomi turizmi gibi alternatif turizm modelleri geliştirilerek Muğla'nın yerel değerlerinin turizmle entegre edilmesi platformun hedefleri arasında yer alıyor. Ortak sorumluluğumuz geleceğimiz, geleceğimiz için sürdürülebilirlik zorunluluk değil, normalimiz diyen Cumhur Güven Taşbaşı şu açıklamalarda bulundu.
Türkiye'nin üçüncü büyük turizm destinasyonu olan Muğla'mız çok önemli bir yerdedir biliyorsunuz. Onun için Muğla'da da birincisini İstanbul'da kurmuş olduğumuz turizm platformunun ikincisi Türkiye'de Muğla'da kurulacaktır. Ve bugün işte bu toplantıyla bu platformu hep birlikte kuracağız ve hayata geçireceğiz. Bunun çok önemli olduğunu düşünmekteyim. İşte bu platformun esas temel özelliği de bu özelliktir. Katılımcı, demokratik, şeffaf bir yönetim olması, bütün insanların bu platformun bir üyesi gibi kendilerini hissetmesidir. Ve turizmin gelirlerinin de orada yaşayan halkla bölüşülmesi, bu bölgede, turizm bölgesinde yaşayan halkın da gelirinin, yaşam düzeyinin artırılmasına yönelik olmasını hedeflemektedir. Bizim de temel olarak stratejik amaçlı planlarımızdan bir tanesi de budur.
Platformun toplantısında konuşma yapan turizmci Yücel Okutur şunu söyledi.
Bizim değerlerimize geldiği zaman bence Muğla'nın geleceği gerçek anlamda ekoturizmde yatıyor.
Ekoturizm çünkü zaten Muğla'nın doğal değerleriyle eş uyumlu bir şey.
Muğla'nın eşsiz doğasını anlatarak konuşmasına başlayan Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hüseyin Koray Özcan şu ifadelere yer verdi.
Platformun Muğla'da daha fazlasına ihtiyaç duyduğumuz ortak hareket etme kültürüne, bir araya gelme kabiliyetine, hep birlikte daha büyük ve güçlü işler üretme isteğine güzel bir örnek olacağına inancımız tamdır.
Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal şu ifadeleri kullandı.
Hepimiz biliyoruz. Ormanlarımızla, kıyılarımızla, koylarımızla, birbirinden değerli sit alanlarımızla, ören yerlerimizle, tarihi kentlerimizle, korunmuş olan tarihi kentlerimizle, doğal mirasımızla birbirinden kıymetli birçok hazineye sahibiz. Somut olan miraslarımız olduğu gibi somut olmayan, özellikle daha çok kırsal alanda odaklanmış kültür mirasımıza da hala sahibiz ve sürdürülebilir bir şekilde bunları koruyoruz. Ama bugüne kadar maalesef birçok platform, birçok çalıştay, birçok toplantı gerçekleşse de gerçek anlamda bir araya gelip bu niyeti ortaya koyup çok ciddi adımlarla önümüz açılmadı, öyle söyleyelim. Koşullar belki bunu gerektirdi. Ama Ahmet Başkanımız seçildiği günden beri zaten ortaya çıktığı mottosuyla, dünya kenti Muğla mottosuyla bu niyeti öncelikle ortaya koydu. Ondan sonra da bu çalışmalara hızlıca başladı. Aktif olarak adımlar attı. Bugün bu toplantı da bu adımlardan sadece birinin sonucu.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, turizmin tüm bileşenlerinin bir araya gelerek Muğla'nın bir bütün olarak ele alınması gerektiğini söyledi ve turizmin yalnızca bugünü değil, geleceği planlaması gerektiğini belirtti. Başkan Aras şu şekilde konuştu.
Bir turizm araştırma ve geliştirme platformu kurduk. Turizm dairemizi güçlendirdik, dış ilişkiler dairemizi güçlendirdik. Muğla bir bütün olarak daha güçlü. Turizmcilerle beraber olacağız. Yani tek başına belediye de bir şey yapamaz. Tek başına bakanlık da bir şey yapamaz. Turizmciler de bir şey yapamaz. Bir araya gelirsek daha güçlü oluruz diye düşünüyoruz. Muğla'da yapacağımız çalışmalar bir turizm master planı, o plan üzerine yine devam eden çalışmalarla Muğla'nın turizm projeksiyonunu çizeceğiz.